Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bir önceki videolarımızda halka arz ve sermaye artırım, bedelsiz sermaye artırımı ilgili bilgilerimizi vermiştik. Şimdi de halka arzlarda nasıl arkadaşlar milleti kandırıyorlar demeyeyim de milleti arkadaşlar izahnameye yazıyorlar ama izahnamedeki hiçbir iş yapmıyor. Örnek veriyorum. Diyor ki ben şu yatırımı yapacağım, işte şöyle bir borcumu ödeyeceğim veya şöyle bir iş yapacağım diye izahnamelerde arkadaşlar bilgi veriyor. Belki büyük bir kısmınız da burada ha bu adam şu yatırımı yapacakmış, işte güneş enerji sistemi kuracakmış, yok borçlarını ödeyecekmiş, ha tamam iyidir kötüdür diyor ama arkadaşlar demek ki bunlar da anladığımız kadarıyla bazı halka arzlarda safsata, yani resmen halka arzlarda aslında soyulmuşuz demeyelim ama arkadaşlar yanıltılmışız. Biraz daha sermaye piyasası kurulu bülteni bunu yumuşatmış. Bakalım nedir ne değildir arkadaşlar. Hangi halka arzı arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin paylarının halka arzından elde edilen fonun kullanım yerlerine ilişkin yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezalarının uygulanmasına karar vermiştir. Peki ne yapmışlar? Hemen okuyalım. Şirket paylarını halka arzdan elde edilen fonun şirketin izahnamesine yer alan fon kullanım yeri raporuna belirtilen alanların dışında kullanılması nedeniyle, yani demiş ki adam size kardeşim ben bunu yapacağım. Yani resmen dolandırıcılık diyeceğim arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şimdi size bir araba satıyorlar. Arabaya diyorlar ki bu araba 100 basar, 200 basar, bu araba az benzin yakar dedikleri zaman siz alıyorsunuz, bakıyorsunuz ne 100 basması, araba 20 anca basıyor. Şimdi adama ne diyeceksiniz? Dolandırıldı diyeceksiniz. Yani aslında kandırılmışsınız, öyle diyeyim. Zaten burada da biraz yumuşatmışlar. Hani kırılmış <laughs> diyorlar diye arkadaşlar. İzahnamede yer alan halka arz gelirinin kullanımına ilişkin bilgilerin yanıltıcı hale gelmesi. Bakın zaten bunu biraz yumuşatmış arkadaşlar. Yanıltmak ne demek? Aslında olması gerekenden farklı bir şey göstermek veya olması gereken bir şeye ikna edip de sizi olmaması gereken bir şeye yapmak gibi bir durum söz konusu. Ne demişler arkadaşlar? Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'ye 1 milyar 441 milyon 944 bin 578 TL. Mahmut Akbal'a da aynı miktar 1 milyon 944 bin 578 TL. Murat Altay'a da arkadaşlar 1 milyon 944 bin 578 lira. Şimdi burada Fuzul Gayrimenkul'a cezayı kesmişler ama bunu tabii ki idari sorumlu olan kişilere arkadaşlar idari para cezası kesilmiş gerekecek. Bunları rücu edecekler, öyle diyeyim ben size. Yani o kişilere ödettirecekler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.